Yalan dünyanın yalan insanlarına sesleniyorum. Birbirimizi kandırmayalım boşuna. Ne sen benimsin ne de ben senin. Çık git aklımdan, yüreğimden, kalbimden. Gidebildiğin kadar uzaklara git. Aklın ile kalbin bir olmalı şu hayatta. Ait olmadığın yüreği boşuna işgal etme. Mesela yarın olmayan hayaller kurmayalım. Ne sen beni fazla yor, ne de ben seni. Çık git aklımdan, çık git yüreğimden, çık git, çık git.